Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben EggZy T V. Bugün sizlerle birlikte WanWan olarak oynayacağız. Bakalım WanWan nasıl kullanacağım. Ezik, Ezik WanWan diyor çünkü önceki el ben şeydim. Bunlardaydım. Bana salmadığı için oynayamadım. Çok kötü oynadım bir de, cidden bayağı kötü oynadım. Başka bir karakter oynadım çünkü bilmediğim, yani çok bilmediğim bir karakter. Ama kostümü vardı. Bende güçlü Venom kostümü var ama çok bilmiyorum. O yüzden de şey diyorlar bana. Kötü oynadığım için e, ezik dediler normal olarak. Ama kostümde olduğu için tabi biraz abarttılar. Önceden bayağı iyiydim çünkü o benim main'imdi. Ben şimdi onlara ama eziği gösteririm. Çekseydi kule altına cidden çok güzel olurdu da. Alır mı? Alır mı? Alamaz. İran olmasa mı? İran ne ki? Frank, Frank buraya gel. Frank ne yaptın? Frank, Raymond sen ne yaptın? Frank sen ne yaptın? Kim bu? Furkan? Tamam.
Hayır, hayır, o kadar gitme, o kadar yakınlaşma boşlara. O Gülşen. Ben de kötüydüm de yani kaplumbağayı da kaptırma be. Ah! Ultiyi açmama bir tane vuruş. Bir vuruş yapsam ultiyi alıyordum diye yanlış yere odaklandı. Sorun değil ya. Bir vuruşa alıyordum ya, ne güzel. Bir vuruş yapsak harbiden ikisini de yarılardım. Birini alırdım, diğerini yarılardım yani. Bekle bekle bekle. Saldır saldır saldır. Hadi bakalım. Bu da öncekinin ince olsun. İstediğimi çıkarım. Fiske çıkılır. Fiske çıkılır diyecek.
Atike atike.
Evet. Maalesef ezik biriyim ben.
Oo, oo yardım yardım yardım. Aa Franco ne yaptın ya? Franco benle gezmeliydi hep. Neden böyle diyorum? Çünkü benim dayanıklılığım çok az. Şimdi benim bunu almam gerek. Bunu başaracağım. Onu sonra alırım. Bekle diyeceğim ona. Bekle bekle bekle, sakın dalma. O burada açıldı. Ha, dalmış bile. Yine atlar mı? Atlamadı. Bekle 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 bekle. Adam gelirse bir daha bekleyeceğiz. Biraz daha bekleyelim de. Çık çık çık. Çık artık ya. Hadi bakalım. Tamam. Gelsin. Aldık.
Bana o kadar laf etti, bir bilseniz var ya. Of. Şuradan bir yerden çıkacak. Ben stun atmak için burada bekliyorum Zesk var diye. Geldim. Saldırsak alırız. Saldır. Saldıralım mı? Ne yapalım? Saldırsak mı? O vuruşum gitmedi mi benim? Adamın canını gördünüz değil mi? Eyvah. Suikastçı olarak çok maç oynadım. O yüzden bildiğim tek şey şu. Eğer ki stun atan biri varsa ona çok yaklaşma. Yoksa işin biter. Şu kutuyu alacağım. Tamam. Aa, biraz geri çekil, biraz geri çekil, biraz geri... Buraya gel. Buraya lütfen. Aslında duymuyor ama. Ah! Geri çekil dedim ama ya. Geri çekil dedim ya.
Evet, burada da ezik bir ezogelinin ezogelin çorbası yapmasını izliyoruz. Ezik bir gelin, ismi de Ezo'ysa çorba yaparsa işte olanlar bunlar. Bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş, bana yaklaş. Tamam, iste iste iste. Efsane maç oldu. Kulaklığım bu arada e, yeni aldım. HyperX. Sizler için aldım. Sesimin iyi çıktığını düşünüyorum. Ah! Kaçamadım. Kaçamadım. Oha'yı bana mı dedi bilmiyorum ama çünkü zaten takım arkadaş aldı o tekli biri. Yani alması normal. Ona oha demesi bilemiyorum. Tek atabilir. Bak tek attı. Bu kadar basit.
Şimdi Fra- A- ne yaptın? Öl ha, ölmemiş. Ölümsüzlük kullanmış.
Bakayım ona da alayım ben de.
Ah, yanlışlıkla ilham basın. Bu en sevmediğim şey. Yenilenme basacaktım, onu da yapamadım. Yenilenmeyi şu anda neden basacağım? Ben size söyleyeyim.
Anam anam anam.
İlk önce şunu bir alayım da paraya ihtiyacım var. Ne? Nasıl ya? Neyse. Tamam. E, manam aslında doluydu neredeyse ama ben yine de do- tam doldurmak için yaptım onu.
Yeter.
Uydurma falan değil şu an. Uydurma gibi geliyor olabilir ama değil.
Ya da çıkma bir daha. Hadi şeyden Akbilek'ten kuralım onu istersen. Ya da şurada da. Sonra çıkınca pazartesi günü alırız. Ya idare eder. Ya pazar günü olsa. Akıl
Hadi hadi.
Sen de alınca. O zaman salı günü al. Salı günü arayalım mı? Ha? Yarın pazartesi.
Heh. Evet. Zaten can çalmam olduğu için manayı fulllemek istedim. Cana ben şu an hani bakmamıştım o zaman. Çünkü yanımda adamlar vardı zaten beni koruyabilecek. Canıyla çalardım. Şuradan bir göndermemizi de yapalım. Bundan sonra salarsın Van Van'lara. <sighs> Evet, bu kadar yayınımız olsun. Başka bir gün yine tekrardan görüşmek üzere. Birlikte olmak dileğiyle. Bana istediğiniz <laughs> diğer karakterleri söyleyin. Belki videosunu çekerim.